Hoş geldiniz.
Pek hoş gelmedik.
Hoş bulduk.
Pek hoş gelmedik ama ben hemen annemle babamı alıp buradan uzaklaşmak istiyorum.
Vallahi annenizle babanız buradan ayrılmışlar az önce. Ben onları bir şansım olsa masasına davet ettim. Ama sizin herhalde geleceğinizi duydukları için biraz rahatsız oldular. On, sizden dolayı mı gittiler bilemiyorum. Neden annenize babanıza bakmıyorsunuz? Yani durumu müsait insanlarsınız. Gördüğüm kadarıyla da aklı başında insanlarsınız. Biriniz edebiyat öğretmeni, biriniz hemşire. Değil mi arkadaşlar? Yani e, ne kadar üzüldüm ben anne babanız için biliyor musunuz?
Yani biz isteyerek Ayşegül Hanım, onlara biz bakıyoruz, her koşulu sağlıyoruz ama onlar kendileri bir şekilde fırsatını bulup kaçıyorlar.
Nasıl kaçıyorlar ya?
Yani e, dilenmeye alışmışlar açıkçası. Hani dilenmeye alışmışlar.
Pardon?
Hani bir şekilde bu dilenmeyi ahlak haline getirmişler. Biz onlara yani engel olamıyoruz bir türlü.
Dilenmeye alışmışlar diyorsunuz ama e, insanlar evet bunu da bir biçimde söylediler.
Evet, evet.
Dilenmek zorunda kalmışlar. Yani siz şu haldesiniz ve insanlar bir kuru ekmeğe muhtaçlar yani.
Hayır, hayır. Hayır, kesinlikle e, Ayşegül Hanım. Yani gerçekten öyle değil. Bildiğiniz gibi değil durumlar yani.
Neymiş durumlar, bilmediğim durumlar neymiş? Bari sizden onu öğreneyim. Yanlış anlamayın, ben de size biraz tepkili e, davranıyorum ama gerçekten çok üzüldüm annenize babanıza.
Hani bizim hakkımızda size neler söyledi bilmiyorum ama biz onları eve getiriyoruz. Onlar bir yolunu bulup kaçıp gidiyorlar. Bir, bir keresinde karşı tarafa, Bostancı tarafında dileniyorlardı.
Evet.
Gittim onları orada buldum. Kolundan tuttuğum gibi getirdim. Ertesi günü bakkala gidiyoruz, markete gidiyoruz deyip ortalıktan kayboldular. Yani sürekli kaçıyorlar, sürekli artık rezil oluyoruz yani.
Demek ki bu kadar ihtiyaçları var ki bu insanların.
Size öyle mi söyledi?
Yok, kesinlikle ihtiyaçları yok. Onların her şeyleri var.
Nasıl her şeyleri var?
Yani evleri var, işleri var, fabrikaları var. Yani evet, doğru söylüyoruz.
Pardon?
Onlar alışkanlık haline getirmiş. Ben
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Na- nasıl evleri var?
Yani,
Ya insanlar bizim de şey değil, ekibimiz gitti. O, o, o lüks bir sitenin altında, otoparkta bir depoda yaşıyor bu insanlar.
Hayır hayır kesinlikle aynı binada onların kendi daireleri var. Oraya sadece yardım alabilmek için ek, e, oraya gösteriyorlar.
yani herkese acı, yani her
Orada oturuyor gibi gösteriyorlar. Yani gerçek olan bu.
Siz ne diyorsunuz
yani yani
Evet.
ya?
herkese acındırmak için yani yıllardır kardeşimle bana yani bunu yapıyor bunlar.
Sakin ol abicim, sakin ol.
Bir, e, bir dakika. Ya sizin annen, ya arkadaşlar siz gidip almadınız mı o siteden bu insan? Evet bakın onlar aldılar o siteden.
Almış olabilirler ama aynı binada onların kendi daireleri var. Orayı sadece yardım alabilmek için gösteriyorlar.
Şaka mı bu ya?
Kendilerini fakir, şaka değil, gerçek yani.
Evet.
Allah Allah, nasıl orada iki o lüks sitede bunların dairesi var.
Ya inanın dairede evet ya Ayşegül Hanım bir saniye size bir şey göstereceğim.
Yani şöyle bir şey var Ayşegül Hanım. Gerçekten bunların bir tane e, kot, otoma, kot yıkama ortak yerleri var. E, her şeyleri var, evleri var. Ya bunların gerçekten hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Kot yıkama ortak yeri ne ya?
Yani
Bir dakika o ne? Bir saniye, bir saniye konuşacağız.
Bakın, bakın buyurun. Bu, an, <clears throat> bu annemle babamın evli dairelerinin tapusu.
Aa bu...
Ya ben artık bunları bunları anlatamam ya.
Vallahi biri e, biliyor musunuz? Bir tanesi Hatun Hanım'ın üstüne, bir tanesi de Ayhan Bey'in üstüne ev tapusu bunlar.
Evet. Ya babam babam dilencilik yapmaktan karakola götürülüyor.
Bir dakika şuna bakacağım bir saniye. Şaka mı bu ya arkadaşlar?
Alıp getiriyorum.
şaka değil.
Artık yani bunları anlatmak için telefonumda tapu kayıtlarını telefonumda gezdiriyorum. İnandırmak için artık hani rezil olduk ya.
Yani vallahi bir şey söyleyeyim. Ben bu programda yani her şeyi gördüm diyorum artık. Hani göreceğim ne kaldı diyorum falan da. Yani bunu da gördüm ya. Ya inandım biliyor musunuz?
Ayşegül Hanım bir de bizi bir düşünün evlat olarak.
İnandım. Şuram yandı ya. Yani hasta olacağım vallahi böyle.
Doğru, haklısınız, haklısınız yani.
Üzüldüm hakikaten, şuramdan üzüldüm ve yani böyle e, size de çok içimden kızdım yani.
Yani artık yani gerçekten rezil olduk yani.
Hayır kızmayın bize, gerçekten bilmiyorsunuz ki sonuçta gerçekten nasıl bir insanlarla karşılaştığınızı biliyor muydunuz?
Herkese rezil oluyoruz yani. Sizin.
Bilmiyordunuz. Bu görüntüleri görene kadar, tapuları görene kadar.
Yani bu insanların şimdi o biz depo gibi yerde yaşıyoruz dedikleri sitede, o lüks sitede
Evet, evet.
Ya ya ne deposu?
iki tane dairesi var. O ne kot hasta olmuş ciğerinden ya, ay sinirden konuşamıyorum.
Ee, yıkama da, asit yıkaması da fabrikası da oraya ortak kendisi.
Kot yıkama e, fabrikasında çalışmış senelerce.
Ayşegül Hanım bir saniye Sevil'cim.
Ortak.
Evet.
Fabrikaları var dediniz değil mi?
Evet, evet fabrika ortak yani oraya kendisi.
Fabrika, sinirden mi söylediniz fabrikalar?
Evet sinirlerim var hani artık e, bir...
Bir tane fabrikaya ortak mı yani babanız? Ay şaka.
Evet, aynen, evet.
Ayşegül Hanım hem de özel bir havalandırma sistemi olduğu halde babamın odasının elektrik faturası çok geliyor diye elektrikleri bile çalıştırtmadı. Artı üstüne üstelik fabrikanın camlarını söktürüp ikinci el olarak başkalarına sattı.
Sakin ol abicim.
Bir şey söyleyeceğim. Kendini hasta mı etti bu adam?
Ya bile ha, hasta.
Hastalığı gerçek mi yani? O gerçek olsun bari.
Ya hastalığı gerçek, gerçek ama kendini bile bile hasta etti.
Yani gerçek olsun bari derken o, o daha çok üzüldüm.
Devletten engelli maaşı alabilmek için kendini bile bile hasta etti.
Bu nedir bu kadar paraya bu kadar? Ben anlamadım, siz onu şikayet etmişsiniz.
Tamam ettim, ettim doğru.
Ee,
Ama artık uğraşamıyorum. Bir gün baktım bir caminin önünde mendil açmış. Hiç unutmuyorum. Cuma günüydü. Cam, cemaat camiden çıkarken ce, cemaatten para toplamak için dilenciliğe başlamış. Şaşırdım. Ne yapayım, ne edeyim artık yani insanların hani aklıyla alay etmesinden sıkıldım. Dedim ki Akif, polisi ara ve polisi aradım.
Şikayet et.
Aynen polisi aradım. Sağ olsunlar polisler de gelip babamı alıp götürdüler. Ne yapayım yani artık uğraşamıyoruz.
Bana da öyle bir anlatıyor ki işte sizin e, e, harçlığınızı çıkarmak için işte dolmuşa binmemek için yol yürümüş de ondan sıcaktan bayılmış da siz denk gelme. Aman.
Hep hikaye, hep hikaye.
Hep hikaye, hep hikaye.
Siz öyle siz şey dermişsiniz on sekiz yaşına kadar ben e, buradayım ama on sekiz yaşından sonra yalnız eve çıkacağım.
Hayır, hayır ya e, kesinlikle lise çağına kadar zaten biz fakir olduğumuzu biliyorduk hep. Ben lise çağında öğreniyorum ki biz gerçekten fakir insan değiliz. Durumumuz doğru bir durumumuz normal yani. Ondan sonra belki artık ne koparabilirsem, hani ne alabilirsem giysiye yatırmaya başladım ben her şeyi.
Ha onlardan aileden para koparmaya çalışıyorum.
Evet, evet yani biz böyle büyüdük fakirlikle.
E peki demediniz mi arkadaşlar anne baba siz? Yani bu insanlar e, dilencilik yaparak mı hayatlarını idame?
Evet, aynen dilencilik yaparken.
Ama bunu şikayet edilmesi gerekiyor. Aa, ondan kaymakamlığa başvurdum deyince rahatsız oldular.
Eyvah.
Ney bak?
Evet.
Onlar aradık vallahi, aradınız değil mi arkadaşlar?
Kaymakamlığı aramadınız inşallah.
Yardım istedik kaymakamlıktan. Evet aradık.
Tamam.
Yani.
Niye?
Neyse, Sevil, hiç iş yapmayalım. Varsın kaymakamlık yanlış beyan tespit edip tutuklasın artık.
Ne olur, ne olur, ne oldu?
Onlardan yani tutuklansınlar artık.
Hay ne oldu? Niye kaymakamlık daha evvel de mi yaşandı? Ne oldu?
Ya bunlar beş yıl, bunlar beş yıl boyunca ihtiyacımız, ihtiyacımız sahibiz diyerekten kaymak, kaymakamlıktan sürekli yardım almışlar.
Ay sinirim bozuldu.
E sonunda anlaşıldığı için kaymakamlık kamu davası açıyor. Ve, ve bütün şeyler olmadıkları kamu bütün her şeyi alıyorlar.
Aslında ihtiyaç sahibi olmadıkları öğreniliyor. Ay.
Aynen zaten e, kamu devlet kurumları biliyorsunuz hani verdikleri bir haksız yere kazanç olduğu zaman verdikleri yardım değil de geri almaya çalışıyorlar. Bir şekilde dava açıyorlar.
Yani bir de hatta arabalarında haciz yoluyla aldılar değil mi?
Evet, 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 evet.
Ayşegül Hanım, artık bunlar benim memuriyetimi yakacaklar ya. Yani çoluğumu, çocuğumun yani geleceğiyle oynuyor bu annem babam ya.
Sakin abicim, sakin.
Çocuk çocuk torunların, tor siz evlisiniz.
Evet Ayşegül Hanım.
Torunumuzu göre, torunlarımızı göremiyoruz dedi.
Ayşegül Hanım ben evliyim.
Ay şimdi onların hakikaten arkalarından konuşuyormuşuz gibi oluyoruz ama ben onları bir şansım olsa masasına davet ettim. Kaçıp gittiler. Seyirciyle konuşuyorum yani seyircimize de söylemek istiyorum.
Ya
Hani hiç kim hakikaten yani bir taraflı dinlemek istemem bir şeyleri. Ee, ama e, bunu da araştıracağız.
Ayşegül Hanım.
En nihayetinde bakacağız. E, hakikaten o ev, şu tapuları gördüm zaten benim nevrim döndü.
Ya
Yani evet bu hakikaten mühürlü, belgeli bu insanlara ait. Burada size inandım, inanmadım değil. Ama e, ay şaka gibi ya.
Ayşegül Hanım.
Ayşegül'üm niye kaçtılar zannediyorsunuz? Yani buradan kaçmalarının sebebi neydi? Niye bizimle karşı karşıya gelmediler?
Şimdi belli oldu niye gelmedikleri.
Aynen yani.
Ya Ayşegül Hanım daha çocuklarımı görmedi diyebilirim ya.
Çocuklarımı daha görmedi diyebilirim size.
Evet söylediler. Torunumuzu gösterme, gör, gör. Ay.
Ya neden gö- görüşmek istemedim biliyor musunuz?
Neden?
Çocuklarıma dilencilik yapmayı öğretiyorlarmış ya.
Pardon.
Evet, bir gün yani o, o, çocuğum o, dört yaşındaydı. O hava da güzeldi. Dediler çocukları parka götürelim. Tamam dedim. Akşam eve geldiğimde çocuğum koşarak bir avuç parayla önüme geldi. Babacığım bak bu kadar para kazandım. O bana oyuncak alır mısın?
Nereden buldun onu?
Hiç nereden buldun, nasıl buldun, nasıl kazandın diye sormadım.
Tahmin ettiniz.
Bozuk paralarla beraber aldığım gibi annemle babamın odasına gittim. Yani o kadar, o derece yani çocuklarımın beynine, zihnine işleyecek kadar artık yani bunlar beni, ya bizi rezil rüsva ediyorlar.
Sakin olun Akif Bey, sakin olun, sakin olun.
Sakin abi. Sakin abiciğim.
Ee, evlendi dediler, çağırmadı bizi düğününe dedi, bir şeyler dediler.
Ya Ayşegül Hanım, nikah ve düğün günümüzü rezil rüsva ettiler. Nik- nikahımızda, nikahta nikaha gelen insanların yarısından fazlası hastalandı ya, zehirlendi.
Nasıl? Neden?
Annemle babama nikah şekerleri için ben izin verdim yani onlar ayarlasın diye. Bunlar bir iki ay boyunca o nikah senin, bu, bu düğün benim gidip bir şeyler toplamışlar.
Ay alemin şekerlerini aldı.
Evet ya o, onları alsalar daha iyi.
Ay.
Bayatlamış, ismi, adı, yani hiç ismini tanımadığımız kişilerin şeylerini masalara dağıtmışlar.
İsimleri bile almamışlar.
Ay isimlerini bile çıkartmamışlar ya.
Ay üşendiler ha ona.
Yani ya böyle bir şey yok.
<laughs> Ay sinir bozuldu.
Ya işin, e, işin daha kötüsü, gelin arabamızın önünü kesen insanlara boş zarflar dağıttılar. Yapma baba. Yapma dedim. Rezil, rezil oluyor.
Zarfları bile o başka yerden toplamıştır o.
Muhakkak. O, o, çünkü zarfların dengeli boyutları birbirlerini tutmuyordu. Yani dedim yapma babacığım. Yani orada bile beni rezil rüsva etti. Artık eşim dayanamadı. Neden böyle yapıyorsunuz diye. Vay efendim bu gelin nasıl böyle davranırmış Kayın, kayın, kayınpederine, kayınvalidesine. Neymiş biz parayı sokakta mı bulmuşuz? Benim eşim beni soyup sovana çeviriyormuş. Biraz tutumlu olsak ne olurmuş? Paralar yolda mı saçılırmış? Yani anlat, anlayacağınız rezil rüsva olduk yani. Ya düğünümde bile takı meselesi çıktı ya.
Takı meselesi ne ya?
Evet Ayşegül Hanım, abim takıları bana vermişti. Çantada duruyordu. Annem resmen geldi benimle boğuşmaya kalktı altınları almak için, paraları almak için resmen.
Şaka yapıyorsun.
Evet biz yani bir mücadele verdik, sonra altınları aldı, sonra beni hırsız tuttu resmen ya. Ben böyle bir anneyle karşı karşıyayım, böyle bir babayla.
Ay şaka gibi.
Ya Ayşegül Hanım, bir anne baba oğluna sahte altın takar mı ya? Ya
Tekrar tekrar
Yok artık.
yani bana sahte altın taktılar ya.
olur abicim.
Yani böyle bir rezillik görmedim ben ya. Ya insan kendi aile, çocuğuna bunu yapar mı ya? Bütün oradaki herkese rezil rüsva oldum ya.
Ya ben aa, aa bütün yalnız e, herkes şeyde aa inanmak.
Yani şu anda biz bütün Türkiye rezil olduk aslında. Yani herkes e, biliyordu insanlar ama bütün Türkiye şu anda onun buraya gelmekle onların sayesinde bütün rezil
Yok. Yani Ayşegül Hanım,
Yok hayır bu, bu,
olmuş olduk.
sizin
bu şöyle bütün Türkiye'ye rezil olduk diye düşünmeyin. Bu insanlar bence sınırlandırılmalı. Yani bu, bu çünkü suç işliyorlar.
Ayşegül Hanım, Ayşegül Hanım,
Evet, evet Ayşegül Hanım, evet.
Dilenmek, e, haksız yere kazanç sağlamak bu ülkede e, suç.
Evet, evet. Aynen.
mahkemeye de verdik Ayşegül Hanım. Yok işte siz bizim mirasımıza mah- mahrum edeceksiniz, yani mirasımıza konacağız diyerek düşündüler.
Ha, miras derdiniz miras dediler size.
Aynen. Tabii hakimden akli dengesi yerinde rapor istedik. Ama ak, yani akli dengeleri yerinde.
Akılları yerinde.
E ister istemez mahkeme düştü. Ve biz de bir şey iddia edemedik.
Zaten bizim onlara mirasımızı haksız yere kazanılan bir paraya bizim ihtiyacımız yok abi. Bizim ikimizin de ben hemşireyim, sen öğretmensin. Gerek yok buna.
Yani hani Ayşegül Hanım, biz sizin gerçekten zamanınızı harcıyoruz.
İnanılır gibi değil.
Biz annemizi babamızı alalım gidelim buradan.
Yok estağfurullah. E, gittiler kardeşim diyorum ya, gittiler, nereden alacaksınız yani?
Yeterince rezil olduk zaten.
Alacağınız yeri ben de bilmiyorum şu anda yani.
Şu anda e, kimi tuzağa düşüreceğiz onu düşünüyorlardır.
Söyledim ya gittiler diye. Siz siz neredesiniz? Siz siz sinirden <laughs> bence şu anda benim ne dediğimi bile duymuyorsunuz yani.
Yani vallahi ben bilmiyorum Ayşegül Hanım, yani artık ya ne yapacağımızı şaşırdık yani.
Sakin olun Akif Bey, sakin olun, sakin olun. Bu herhalde sizin yani bir televizyon programına kadar gideceklerini, buradan bir şey koparmaya çalışacaklarını siz hiç düşünmediniz ama bu ve e, yani bu, buraya kadar geleceklerini düşünmediniz çünkü çok fazla çirkin olayla karşılaşmışsınız, bıkmışsınız.
Yani yani Ayşegül Hanım yani ya yani Ayşegül Hanım yani aynen. Ay şimdi yani yanlış anlamayın.
Vay arkadaş ya.
Bütün bütün Türkiye bizi izliyor. Yani neticede yani bir kamu görevlisi olarak çalışıyorum. Yani yani, yani öğrencilerime karşı, okuluma, devletime karşı yani şu anda yani inanır mısınız?
Sizin ne suçunuz var Akif Bey?
Gerçekten yani rezil rüsva olduk ya.
Hiç öyle, hiç öyle düşünmeyin, hiç öyle düşünmeyin.
Rezil rüsva.
Ayşegül Hanım, şimdi ben aynı binada oturuyoruz. Ben onları yanıma aldım ama aynı binada merdiven silmeye kalktı. İnsanlardan giysi istemeye kalktı. Para istemeye kalktı. Kapıya geliyor, kapıda merdiven siler. Ben utanıyorum artık. Yani bu benim annem diyorum yani ya. Neden diyorum, neden? Hani senin buna ihtiyacın yok.
Ab, e,
Yani bunun psikolojik sorunu var. Bence bunun tedavi olması gerekiyor.
yüzde yüz aynı şeyi ben söyleyecektim şimdi.
Yani.
Yani hem sınırlandırılmalılar hem de e, tedavi görmeliler. Bu bir, bu bir
Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Yaptık ama.
hani hakikaten e, rahatsızlık.
Bir rahatsızlık ama işte yok yani dediğiniz gibi mahkemeye de başvurduk, her şeyi yaptık ama elimizden bir şey gel.
Rahatsızlık yani. Ya sonuçta bizim annemiz babamız mahkemeye de başvursak onlara bir şey olduğu zaman bizim canımız yanar. Ama biz onları bir şekilde tedavi ettirmemiz lazım.
Ya tamam tamam Sevil de yani yani kendin biliyorsun yani Biliyorsun kendisi, kendileri Bostancı'da yani bir ev tutup tuttuk deyip gidip dilencilik yapıyorlar.
Tamam, olabilir.
Oradan topluyoruz, oradan getiriyoruz yani, yani ne yapacağız yani?
Ama yapacak bir şey yok. Yani atamayız biz bunları. Atamayız. Atamadığımız için de bir şekilde bunları tedavi ettirip yani gerçekten e,
Yani tamam da nereye?
Ya var bambaşka bir şey beklerken ben bambaşka şeyler konuşup kendim böyle hani şey yaptım. Ee, dedim ki şimdi bu insanlarla şöyle konuşacağım, böyle konuşacağım. Kurguladım kafamda. Bambaşka şeyler konuşacakken neyle karşılaştım?
şimdi bizi biz yani o lise çağına kadar ben yokluk içinde büyümüşüm.
Şaka gibi ya.
Ne zorluklar yaşamışız biz. O kadar ki e, şey yap, biz de biz, bizim psikolojimizi düşünün. Şu anda ben sinirden bile konuşamıyorum ya.
Düşünemiyorum.
Yani sadece bak şaşkın şaşkın bakıyorum ya şu an sizin söylediklerinizi biz burada olduğumuza.
Yani biz hayret yani ha, gerçekten hayretler içindeyiz yani bizim annemize babamıza sahip çıkmadığımızı düşünüyor. Ya artık yani biz onları toplamaktan, oradan buradan bulup getirmekten bıktık. Ya getiriyoruz, evimize getiriyoruz. Ertesi günü bir, bir şey e, bulup ortadan kayboluyorlar.
Yine yine kaçıyorlar.
Yok diyorum ya bunu hani e, bu da bir tür bağımlılık gibi.
Kaçıyorlar, bulamıyoruz yani.
Yani hani bunu, bunu yapmadan, bu işi yapmadan duramıyor bu
Aynen.
Evet, evet.
insanlar demek.
Hırsızlık, bağımlılık gibi bir şey bazı insanlar da genelde yapar
Aynen. Aynen.
Tabii, evet, evet.
yani. Çünkü bu durumu iyidir.
Yani
Markete bir girer bile çalar.
Yani dil, dilenmeyi bağımlılık e,
Bu da onlardan birisi.
aynen olmuş yani artık bunlarda bu hani e, çalma, dilencilik,
adledelim burada.
Evet.
hastalık, bağımlılık olmuş yani. Biz hani evlatları olarak yani bir çözüm yolu bulamadık yani bilmiyorum ama
Vallahi şimdi e, dediğim gibi en son söylenecek şey bu. E, sınırlandırılmalılar dedim, tedavi görmeliler dedim. Biz bu konuda e, elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
sağ olun inşallah.
Teşekkür ederiz.
E, çok teşekkür ederim geldiğiniz için,
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Sağ olun.
konuştuğunuz için. E,
Ayşegül Hanım bir de bu telefonu kullanıyorum dedi değil mi size? Şov olarak bırakmışlar bence bunu buraya.
evet, şov, müthiş bir şov.
Evet.
Yani dediğim gibi biz ekip olarak kusura bakmayın ama annenizin, babanızın sınırlandırılması ve tedavi görmeleri için e, elimizden geleni
Çok
Çok teşekkür ederiz.
yapacağız.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun Ayşegül Hanım.
Ben sizlere teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Yani rica ederiz.
Rica ederim.
İlk defa bir şansım olsa masasında programımızı bitirmiyoruz. İnsanın serveti kendi manevi kişiliğinde olmalıdır. Çok güzel söylemiş Mustafa Kemal Atatürk. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın. Teşekkürler tekrar.
Rica ederiz.